Yeni gelecek olan kardeşlerimize şunu söylemek isterim. <laughs> Gelmeyin.
Çatkapı Gençlik Merkezimizin inşaatında senin de çok büyük bir faktörün var abi. Buranın elektriğinin verilmesinde, belki de buranın ışıl ışıl olmasında, gençleri böyle heyecana getirmesinde senin de çok büyük bir elinin olduğunu düşünüyoruz abi. İnşaat süreciyle ilgili bize ne söylemek istersin abi?
Yani söylemem gereken çok şey var. İlk başta söylemem gereken buranın kurulmasıyla alakalı bir yıl içerisinde bu projenin hayata geçirilmesi planı vardı. Ben de bu planın bir yıl içinde değil de 5 yıl veyahut da 10 yıl sürecek bir süre zarfından bahsettim. Sinan hocamız da koymuş olduğu hedeflerden dolayı bir yıl içinde bitireceğini hayal ediyordu. Ama bilemedik hocamızın arkasında Rabbine sığındığını ve bu inşaatın bitmesi bir yıl içerisinde oldu. Yeni gelecek olan kardeşlerimize şunu söylemek isterim. <laughs> Gelmeyin.
Selamünaleyküm Cumali abi.
Aleykümselam.
Abi 4 Ekim'de açılışımız var. Yeni sezona merhaba diyoruz.
Evet. Heyecanlıyız bu konuda.
Seni en çok heyecanlandıran proje hangisi abi?
Beni en çok heyecanlandıran projeler çok aslında. Projelerin başında tanımadığımız yüzler, tanımadığımız insanlarla buluşmak ve kendimiz de onları tanımak bir heyecanlandırıyor açıkçası. Çatkapı'yı ben 6-7 aydır tanıdım. Çok geç kalmışım.
Peki ilk defa gelecek olan kardeşlerimize, daha önce hiç gelmemiş olan kardeşlerimize ne söylemek istersin abi?
Aslında bunu söylemekle kalmayıp bizzat gelmelerini ve bunu yaşamaları lazım.
Anlatılmaz yaşanır diyorsun abi.
Evet, evet.
Peki abi ilk Çatkapı'ya geldiğin zaman beni şu çok etkiledi dediğin bir olay var mı? Ya da bir çay muhabbeti olur, bir sarılma olur.
Var. Yani şöyle, ben Çatkapı'ya geldiğimde biraz böyle çekinerek geldim. Kimseyi tanımıyorum ama sanki 10 yıllık arkadaşlarımı görmüş gibi, asker arkadaşımı veya ilkokul arkadaşımı veya bir abimi görmüşüm gibi bir sıcakkanlılıkla karşılaştım. Açılışı dört gözle bekliyorum. Çevrem bekliyor. 4 Ekim'de herkesi bekliyoruz bu.